Yırtıl! <laughs> Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videoda her zamanki gibi Almanya'ya girdiğimiz zaman arabanın hız denemesini yapacağız. Yanımızda Sinan Bey var. Saat altı buçukta ayağa kalktı çocuk. yedide aldım. Yollara düştük. Diyorsundur kesin Mehmet abi nereye götürüyorsun beni hemen yine diye.
Aynen.
Arkadaşlar Almanya'ya gittik. Az oynamaya geldik. Yani her zaman sakin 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 olmuyor. Hollanda'da malum hız sınırları geldiği için Hollanda'da bir şey yapılmıyor. O yüzden Almanya'ya geldik. Bakalım bu canavarın hız denemesini yapacağız. Kafamda da P O V var zaten. Ama şöyle yapalım. Güzel bir şey olsun. E S P'yi kapattık şimdi bir. Launch'tan kalkarak yapalım. Önümüzü biraz açalım. Kafamda inşallah güzel gözüküyordur yani her şey. Böyle ilk defa paraya kıydık, GoPro'ları aldık bak. İki, iki tane aldık. Dünyanın zararına girdik. Yani bu demek oluyor ki bundan sonra şu araba videoları gelsin artık. İnsanları, takipçilerimizi, arkadaşlarımızı çağıralım. Güzel arabalı, arabalar olan, bu güzel araba oluyor olanlar derken sadece A M G ya da B M W olan değil. Hani az spor edilmiş, modifiye yapılmış, kendince güzel bir hikayesi olan arkadaşları davet edip arabalarını çekeceğiz. Ben şurada bir yardımcı şeridi görüyorum. Kusura bakmasın kimse.
Size
Her zaman yapmıyorum. <laughs> Mahmut da diyor Allah Allah ne oldu buna.
Ha, şimdi hemen
Arkadaşlar şimdi hemen E S P'mizi geri açalım. Bakalım bu canavar kaç gidiyor. Kağıtta iki yüz elli diyordu. iki yüz elliyi devirdik bile. iki yüz yetmiş, iki yüz seksen, iki yüz seksen iki, o gidiyor. üç, dört, altı, yol biraz kötü. Önümüzde de araba var. iki yüz seksen iki gitti. Ama bence bu daha hızlı gider. Açılmış bu herhalde. F-Max yok bunda.
Navigasyonda da ileride bir düz yol var. Orayı mı beklesek ki?
Ya en iyisi o.
Neyse biraz
Her
şöyle sürelim, biraz P O V olur. Arkadaşlar bu araba gerçekten muazzam. Şimdi birkaç haftadır sürüyoruz. Yeni bakım yaptırdık, her şeyini değiştirdik bildiğiniz gibi. Araba gerçekten canavar. Şimdi diyeceksiniz ki abi arabanın navigasyonu var, niye onu kullanmıyorsunuz? Ben bu navigasyonu sevmiyorum. Ayrıyeten gördüğünüz gibi böyle yaptığımız zaman hız pek gözükmüyor kameradan, küçük düşüyor. Buraya da bir GoPro almamız gerekiyor. Onu da her zaman kullanmadığımız için gereksiz. Navigasyonu ben her zaman Waze kullanıyorum. Waze'de G P S'ten aldığı sinyallere göre yolda polis var mı, kontrol var mı, radar var mı, hep her şey gösteriyor. O yüzden biz bunu tercih ediyoruz. Bu düz yol, düz yol da hep sol bantta, herkes sol bantta. Her zamanki gibi. Arkadan Mahmut da yapıştırıyor. on ikisi canavar. Stage iki. Stage iki artı herhalde on iki bir de. Custom egzozu var. Downpipe'ı var. Düz boru.
Dayın iyi çekiyor da.
Daha demin iyi, <laughs> iyi bir yokladı bizi, evet. Maşallah var canım. Bu arabalar arkadaşlar Audi fuck dedim mi çok güzel oynanıyor. Hani bu arabalarla gerçekten yüksek rakamlar alabiliyorsun böyle bir boru değiştirmeyle, yazılım atmayla filan. Ne yapıyor bunlar ya? Nürburgring'e de daha yüz otuz kilometre kaldı. Yani bu arada yaptık yaptık yapamazsak ileride yollar kalabalık oluyor. Mercedes'i de yapamadan verdik ya arabayı. Onda da lafta hız denemesi yapacaktık. Gerçi bir kere yaptık ama olmadı.
Yaptı ya.
üç yüz yirmi ikiyi görecektik o arabada. Selçuk'un arabasıyla üç yüz yirmi iki gittiydik o araba, o Mercedes'le. Dedim ben de egzoz falan değiştirdim. Belki bir üç yüz yirmi beş, üç yüz yirmi sekiz falan gıdıklarız böyle. Ama nasip değilmiş. Sattık gitti.
Yollar ne ya?
İki şeritli bir de. Benzinimiz de yüz iki yani, fazla bir şey değil.
Evet.
Virajlı bayağı. Baksana. Neyse bu çekildi yine. Bak bu çekilmiyor mesela.
Ha bırak.
Bize Porsche.
Ama Porsche'ları beğenirim de bu da çok çirkinmiş be. <laughs> Şahsen bunu almazdım mesela.
Yeni makat.
Tamam yavru hadi. Hadi haydi haydi haydi. Basacaksan bas, basmayacaksan sağa çekil. Burada bayağı virajlı ya. Bir yırtıl yapamadık ha. <laughs>
Bak bak bak.
Vallahi ya, yok. Nasip değil.
Sen izle, birazdan yine yapalım.
<laughs> Birazdan birazdan diye diye vardık, az kaldı.
Bizim orada yine şey var. Biraz olsun.
Nerede?
Verelim.
Ya oraya geçince belki. Şimdi herkes diyor. Abi R S yediyi sattın, C altmış üçe geçtin. Abi C altmış üçü sattın, buna geçtin. Durmadan küçültüyorsun, durmadan küçültüyorsun. Arkadaşlar daha anlamadınız herhalde. Ben istediğim şekilde mümkün olduğu kadar ha- hayalimdeki olan arabaları alıyorum. Bazen yüksek model olur. O yüksek modelden düşük model gelir. Düşük modelden bir daha yüksek model gelir. Düşüklerin düşüğü gelir. Hiç belli olmaz benim işime. İleride kamera varmış bak. O yüzden bu tür yorumlar yapıp boşuna zamanınızı kaybetmeyin. Benim de canımı sıkmaya çalışmayın. Çünkü biz mümkün olduğu kadar hoşlandığımız, istediğimiz arabaları alıyoruz. Tabii gönül ister ki hep en yükseğe, en yükseğe, en yükseğe olsun. Gördüğünüz gibi beyaz sütunun içine saklamışlar. Ama bu araba R S üç olsun, bir de R otuz iki olsun, Golf beş, M K beş. Onu mecbur almam lazım. Hayalimdeki arabalardan ikisiydi. Hani bunlar mecbur al, almalıydım bunları. Bir de C altmış üç vardı ilk modeli. Onu da almak istiyordum her zaman. Onu da aldım Allah'a şükür. Ha bundan sonraki arabalar güzel. Tabii daha iyisini alırız ama bunu bu araçla ve Golf R otuz iki yani gerçekten küçüklüğümden beri hayal ettiğim araçlardı. Ha bu R S üç biraz daha sonradan geldi. Bir mavisine bakmıştık. Bunun bir eski modeliydi. Alamadıydık. O yüzden içinde kaldı. Bak patara patara yapmıyor bizimki.
O yüzden o yorumları kendinize saklayın. Çünkü şimdi yırtılma vakti. <laughs> Yırtıl!
En kötü
Yokuş çıkıyoruz ama ya.
Koblenz.
Koblenz'den mi ayrılacağız?
Ee,
Neyse şunu da geçecek. Ulan Sinan bir yırtılamadık. Keskin viraj. Oo, arka tekerler zorluyor ha. <laughs> Duyuyor musun? Bak bak bak.
Tekerle biraz burası biraz
Burası biraz tehlikeli. Ama yırtılabiliriz yani. Geç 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 geçeceksen geçmeyeceksen ben geçiyorum o zaman.
ya
Aha. Yırtılacağız herhalde Sinan. Yırtılıyor Sinan. Yırtıl. <laughs> Evet. iki yüz doksan. Lan! iki yüz doksanda kaldı. Git lan.
gitmiyor.
<laughs> Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi iki yüz doksana limiteri takmışlar. Çakmışlar yani böyle iki yüz doksana.
Ay. Baksana söylüyor mu?
iki yüz doksana, iki yüz doksandan sonra bizi kelepçelemişler. Neyse bu da bir şey. Bir hatchback için standart. Bunda daha yazılım falan herhangi bir şey yok. iki yüz doksan iyi gitti. Ben ilk önce iki yüz elli diye tahmin ettim. iki yüz elliye baktık.
Geçen bir yoklama yaptık. iki yüz altmışa kadar çıkmıştı Hollanda'da. Ama maalesef Hollanda'da o görüntüleri yayınlayamıyoruz. Sıkıntı yaşıyoruz çünkü. iki yüz sinek gelmiş herhalde şeyin üzerine.
Hı.
Lensin üzerine sinek geldi herhalde. iki yüz seksen diye tahmin ettik Mahmut'la. Spor paketlerde genelde iki yüz seksen oluyor ama bunda demek ki iki yüz doksana limitlemişler. Limitör iki yüz doksanda devreye girdi. Ha bunu çekebiliriz. Aşağı yukarı bir üç yüz beş üç yüz on gider herhalde araç. Ama ona birkaç tane değişiklikler yapmamız gerek. Arkadaşlar bu hız, hız videosu da bu kadardı. Beğendiyseniz <laughs> beğenmeyi unutmayın. Likelamayı unutmayın. Bizi lütfen YouTube'da takip edin. Bir sayımızı görelim. Büyü, büyü, biz büyüyemiyoruz ya. Şimdi herkesin yaptığı işe saygımız sonsuz ama ben görüyorum bazı YouTube kanallarında saçma sapan videolar yapıyorlar. Adamlar bir ton görüntüleme alıyor, bir ton abone kazanıyor falan. E biz de görmek istiyoruz ya. Bizim neyimiz eksik? Biz de görmek istiyoruz o sayıları. Biz de böyle bir açtığımız zaman bir iki yüz bine dayanmış olalım istiyoruz. Ama göremiyoruz. O yüzden bir el atın. Takip edin. Sinan'ı da takip edin.
Yok, beni takip etme.
<laughs> Kasalım biraz Sinan'ın Instagram account'unu falan. Yok şaka maka arkadaşlar. Şaka yapıyorum ya. Kendi kafanıza göre takılın. Biz öyle eğleniyoruz. Eğlenirken de size video çekiyoruz. Bir video içeriği çıkartmaya çalışıyoruz. Oluyorsa ne, ne mutlu bize. Kendinize iyi bakın. Kalın sağlıcakla. Kapat la kapat.